Hangi efsane geri dönsün? Çok güzel bir soru. Barış Manço ve Barış Akarsu, doksanlar rock ruhu.
Pele. Çünkü çok seviyorum. Fotoğrafını çekinmiştik beraber. Yok yok, boksa dönsün. Pele futbolcu ama boksa dönsün istiyorum.
Diego Armando Maradona. Güzel top oynuyor. on beş kişinin arasından geçiyordu.
Alex de Souza'nın geri dönmesini isterdim ama Fenerbahçeli de değilim, Eskişehirsporluyum.
Süleyman Seba.
Bir de Şota var. Şota Arveladze.
Baki Mercimek. Beşiktaş'ta oynadı ya bizim Baki. Valla mevkisi bilmiyordu ama o dolanıyordu orada lan, bilmiyorum, biz de bilmiyoruz.
Şirinler. Çünkü ben bir şirinim. Uykucu şirin. <laughs> Ay savaşçısı. Çünkü saçları çok güzeldi.
Red Kit.
Cedric.
Maske.
Ejderhalar fena olmaz aslında ya.
Yani uzaylılar geri dönebilir o zaman. Seviyorum. Yani tatlışlar.
Tamam, vampirler geri gelsin.
Bir ressam vardı. Bonus saçlı bir adam. Onun geri dönmesini isterdim.
Biri galiba elimdeki Yoda. Herhalde yedi kez gerisin geriye geldi. Ve şu an sekizinci tür olaraktan burada.
Anakin Skywalker.
Yüzüklerin Efendisi'nin geri dönmesini isterdim.
Malkoçoğlu.
Ezel karakteri geri dönsün isterdim.
Kemal Sunal.
Bruce Lee.
Superman.
Flash derim ben.
Wolverine geri dönsün. Logan geri dön.
Hüsnü Çoban geri dönsün tabii. Arka sokaklar onsuz olmaz ki.
Dokuz Taş da güzeldi. Yani mahalle oyunları geri dönsün isterdim.
Kareli gömlekler geri dönsün.
Steve Jobs isterdim herhalde.
Kesinlikle M S N Messenger gelse I C Q de dön tam olur yani. I C Q istiyoruz.
Amy Winehouse. Çünkü çok güzel sesi.
Beatles'ın geri dönmesini isterdim.
Michael Jackson kesinlikle.
Kurt Cobain olabilir aslında.
Prince olur, daha dün öldü.
Müslüm Gürses. Şarkılarını çok severim.
Bob Marley geri gelsin. O çünkü büyük bir efsane.
Freddie dönsün. Queen'in Wembley'de bir konserini dinlemek isterim.
Ronnie James Dio olabilir. Metal efsanesi. O geri dönsün isterdim.
En çok kullandığımız Fizy'nin dönmesini isterdim. Yani biz sabahlara kadar stüdyoda ders çalışırken müzikte onu açıyorduk ve hep onları dinliyorduk. Zannederim o.